Selamlar arkadaşlar. Bugün itibariyle dolar yüzde beş geri çekildi. Biliyorsunuz Cuma günü biz nakite geçmiştik bir miktar. Ee, nakitteydik. Ee, dolar yüzde beş hızlıca geri çekilince doları tekrardan gözden geçirmeye başladık. Evet. Şimdi seçim sonuçlandı arkadaşlar. Aynen bizim tahminlerimiz gibi oldu. Ne demiştik biz? Ee, İkinci tura kalır demiştik. Aynen de öyle oldu. Pozisyonlarımızı değiştirdik mi? Değiştirmedik arkadaşlar. Pozisyonlar aynı. Ee, şeyden göstereyim ben size pozisyonları. Pozisyonlarda bir şey yok. Sadece dolar satışı yapmıştım Cuma gününden. Bakın burada e, X, e, şöyle göstereyim. Bakın dolar yüzde beş düştü. yirmi nokta yediye geldi. Kapalı çarşıda. Al, nadir dövizde burada da aynı. Evet, bu da yirmi nokta yediye geldi. Dolar T L geri çekildi. Bizim işlem yaptığımız dolar, e, o da yüzde beş buçuklarda, e, arkadaşlar. E, e, hatta şöyle yaptım. Bakın emir verdim. E, emir verdim. Şurada ne diyor? Emirlerime gelirsek emir verdim. elli adet al dedim. elli adet al dedim. Fiyat hangi fiyattan alacağız? yirmi yani şöyle yirmi nokta yirmi iki T L'den o şekilde düşünün. Ancak bu farklı bir döviz olduğu için e, iki bin yirmi iki T L'nin katları olarak alıyor. Yani iki bin yirmi iki nokta iki T L'ye bir adet veriyor. Bakın şu iki bin yirmi iki. Şu an anlık olarak eksi beş buçukta iki bin otuz beşte iki bin yirmi ikiye düşerse alacak. Evet. Bakın burada alacak. Ekstrelere bakarsak geçen haftanın satmıştık Cuma günü. Bir haftalık ekstraya bakarsak arkadaşlar. Bakın burada alış yapmıştık yetmiş dokuz adet. Ayın sekizinde on ikisinde satılmış gözüküyor. Alım satım farkı Cuma günü satılmış gözüküyor. on ikisinde satılmış. Alım satım farkı gerçekleşen yüz elli sekiz, yüz altmış dokuz. Satış alış fiyat farkı farkı on bin sekiz yüz lira diyor. Komisyon yüz kırk altı lira diyor. Yani yüz altmış bin T L'lik dolar alıp satmışım. yüz kırk altı T L komisyon ödemişim. Net cebe kalan on bin altı yüz altmış, yani on bin beş yüz lira yuvarlak düşünün. Evet, şu an yüz altmış dokuz bin beş yüz lira. Eğer işlem gerçekleşirse emirlere geldiğimiz zaman eğer bu düşerse dolar şu an yükseliyor.
Şöyle bir bir günlük bakabiliriz arkadaşlar. E, ne olacak diye U S D T R. Şu an yükseliyor gibi ama hiç belli olmaz. E, otomatiğe alalım. Bakın. Şu an yükseliyor gibi ama hacim yok. Yine düşebilir bu. Şuralarda şuraya gelirse satın alacak. Bakın şuraya gelmiş. Tekrardan gelirse satın almayı yapacak. Ee, evet. Yani olacak. Dolayısıyla yirmi nokta yirmi iki benim için uygun fiyattan tekrar maliyetlenebilirim arkadaşlar. Sonrasında e, piyasada e, bizim e, şey pozisyon aldığımız hisseler düşmedi arkadaşlar. Bir sıkıntı yok orada. Borsa kısmında bir sıkıntı yok. Ee, bir yıllıktan bakalım. Bakın borsa kısmında bir sıkıntı yok. Tam tersi eğer dönüş yaparsa, dönüş yapmaya yakın dönüş yaparsa ekleme yaparız. Ee, bir sıkıntı yok. Ancak borsada bir sıkıntı var mı? Var. Eksi dörtte şu an borsa. Ee, bizim aynen tahmin ettiğimiz gibi oldu arkadaşlar. İkinciye kalacak dedik. Yani kötü senaryonun da kötüsü vardı. O kötüsü oluşmadı Allah'a şükür. İkinciye kalacak dedik. Ee, ve çok ciddi borsa geri çekilmiş gibi gözüküyor. Eksi dört gözüküyor. Sanayide eksi bir gözüküyor. Ee, ancak biz o kadar kaybetmedik. Bizim model portföye bakalım ne kadar gerilemiş. Evet, yani bakıyorsunuz şurada bir dolara geçme var arkadaşlar. Bu bizim için alım fırsatı oldu işin açıkçası. Alabiliriz. Zaten emir verdim ben. Bakın burada emiri verdim. O rakama gelirse, yani benim istediğim rakam bu rakam. yirmi nokta yirmi ikiye gelirse al dedim. Şu an bakın yirmi nokta otuz dört. Ha, niye böyle yapıyorsun? Yani yirmi nokta üçten emir ver al. Niye uğraşıyorsun diye sorabilirsin arkadaş. O da benim tercihim. Bakın bugün sabahtan verdim ben bu emri. Şuraya kadar geldi. yirmi nokta yirmi iki yirmi beşe gelmiş. Ben de bilerek iki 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 olarak verdim bu emirleri ki iki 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 alayım diye. Hepsini iki ikile, ikilemiş oldum. Bakın nereye kadar geldi. O iki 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 ikiye gelmedi. iki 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 sıfır dörtte kalmış. <laughs> Yani o kadar, o kadar bir şey yani. O kadar, bakın şu saat kaç, sabahtan verdim bu emri. Yani işler acayip işte. Bir zaman öyle oluyor ki yani iki buçukta gelmiş oraya. Ama ben de inat ettim. O iki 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 olanla gelirse alacağım. Gelmezse bekleyeceğim. Ee, bu sefer daha az bir miktar aldım. Ancak zaten bizim fiziki olarak çok vardı dolarımız. Fiziki dolarlar olduğu için e, çok şey yüklenmek istemedim. Arkadaşlar ön tarafımız sıkıntılı. Önümüz sıkıntılı. Dolar T L buralarda durmaz. Onu da söyleyeyim size. Şu an yirmi nokta yetmiş bir. Evet, şu nakitlerin bir kısmını e, dolara tekrardan kaydırmayı düşünüyorum. Şu seçim arifesinde. E, gelirse alacağız. Gelmezse de e, bir şey yapamayız.
Evet arkadaşlar, durumlar bu. Biz, bizim tahmin ettiğimiz gibi geldi. Allah'a şükür bir zararımız yok. Allah'a şükür Cuma günü, hani ben size anlatıyorum ya, Cuma günü nasıl zarardan kaçındık. İşte böyle kaçındık yani. Bir, bir yıllık bakalım dolar T L'ye, U S D T L'ye. Bakın burada Cuma günü yüzde beş yapmıştı. Cuma günü yüzde beş yapmıştı. Niye sattım ben Cuma günü? Şöyle bir şey sattım, bakın şöyle göstereyim. Açarsa ha, açar, açtı. Bakın Cuma günü çok güzel hareket yaptı ama burada kızardı. Şimdi burada kızarınca arkadaşlar bir dönüşü oluyor bunun. İşte ben onun için satış yaptım. Realize ettim. Karımı realize ettim. üç günde on bin beş yüz lira net cebime koydum. Şimdi buraya geldi. Yani bugün çok büyük geri düşmüş. Böyle çok büyük. Şimdi bir daha girebilirim. Sonra bir daha kar bekleyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde davranmaya devam edeceğiz. Neden? Çünkü seçim geçmedi arkadaşlar. Seçim geçmedi. Şu an daha bir daha seçim olacak. Onun için borsa biraz çalkantılı olabilir. Yani hisse bazında güzel yerlerde olan hisseler var arkadaşlar. Alınabilir aslında. Ancak e, bakın çok sert değişen hisseler de var. Dolayısıyla arkadaşlar bu kadar sert değişen, bakın eksi on yapmış ismen. Arkadaşlar eksi on yapmış. Bir bakalım. Görüyorsunuz mu? O kadar sert değişiyor ki, o kadar sert yukarı gitmiş, o kadar sert geri geliyor ki yani burada e, yani burada para kazanmak biraz zor olabilir. Çünkü herkes işte Kılıçdaroğlu kazanacak diye İş Bankası iştiraklarına geçti, Koçlara geçti, ben bankalara geçti. Arkadaşlar dedim ne yapıyorsunuz siz? Banka videosu yaptım. Bakın ne yapıyorsunuz? Yani bu işler dikkatli olun dedik. Ve demeye kalmadı, birdenbire gümlediler galiba. Neyse, herkes yatırımından sorumlu arkadaşlar. Önemli olan birinci kuralı işletmeye devam edelim. Asla öz kaynaklarını kaybetme diyorum. Yine aynı şekilde öz kaynaklarını kaybetmeyin arkadaşlar. Yani popülist söylemlerin arkasından gidip de şu olacak bu olacak deyip de yani yükselmiş hisselere girip de ondan sonra paranızı kaybetmeyin. Burada piyasada çakallar doludur. Neyse bakalım doları tekrardan bakayım. Evet. Herkese iyi günler arkadaşlar.